Evet, değerli dostum Hasan Bey, <clears throat> biz yıllardan beri dostluğumuzu devam ettiren iki siyasetçiyiz. Tabii ki <clears throat> öncelikle geçmiş seçimde başarılarından dolayı kendilerini tebrik ediyorum. Belediye meclis üyelerini başarılarından dolayı tebrik ediyorum. Ve Büyükçekmece'yi daha da güzelleştirecek projeler uygulayacaklarına inanıyorum. O bakımdan Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde belediye meclis üyeleriyle kendisini görmekten son derece memnunum. Hepiniz hoş geldiniz.
Teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
<clears throat> Özellikle folklor konusunda artık hudutlar, yani ismi, şanı, şöhreti Türkiye hudutlarını aşmış bir belediye başkanımız da var yanımızda. Benim kızımı da sağ olsun.
Fahri elçimiz.
Bu organizasyonlar içerisinde yerleştirilmiş vaziyettedir. Mühim olan kendi kültürlerimizi, gerek Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti kültürünü, gerekse Türkiye kültürünü dünyada yaymak ve kabullendirmek. Bu konuda da hakikaten çok başarılı çalışmalar yapılmaktadır. Ve uluslararası alanlarda bu müzakereler yapılmış, müzakere demişim, oyunlar sergilenmekte. Ve hakikaten bizim de gururumuzu artıracak şekilde sonuçlar alınmaktadır. Tabii bu arada Hasan Bey'in ekipleri yanında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti ekipleri de yer bulduğu için ben memnunum hepinize Büyükçekmece Belediyesi olarak sizlere teşekkür ediyorum. Evet, ben bunları söyledikten sonra şimdi Hasan Bey ve siz sandıktan çıktınız. Sıra bize geldi.
Sizde efendim. Sıra sizde.
<laughs> Tabii ben şey olarak hem yaşça hem biraz siyasi geçmiş olarak hepinizden daha eskiyim diyeceğim. Çünkü 76'dan beri aktif siyasetin içerisindeyim. Kesintisiz devam etmiştir. İşte en son geldiğimiz makam Cumhurbaşkanlığı makamı ve Kıbrıs sorununu çözebilmek düşüncesiyle müzakere masasında işte 5. seneye gidiyoruz. Rumlarla müzakereleri taşıyor, götürüyoruz. Maalesef <clears throat> Rumların uzlaşmazlığı nedeniyle <clears throat> bugüne kadar bir anlaşmaya varamadık. Ortaya çıkan anlaşmalar, Genel Sekreter, Birleşmiş Milletler Genel Sekreter'in hazırladığı anlaşma metinleri ortaya çıkmıştır ama hepsini Rum tarafı reddetmiş. Türk tarafı kabullenirken Rum tarafı reddetmiş ama hala Rum'un uzlaşmazlığını, Rum'un anlaşma niyetinde olmadığını dünyaya kabullendiremedik.
Özellikle son Avrupa Birliği'ne girdikten sonra uzlaşmazlığı daha da artmıştır. İşte son biliyorsunuz Rum lider müzakere masasından kaçmıştı. Artık müzakerede üçüncü safha, yani artık karşılıklı pazarlıkların başlayacağı bir zamanda masadan kaçmıştır. Şimdi tabii Allah iyiliğini versin diyeceğiz. New York'ta ameliyat olmuştur. Biz de bir ara kalp ameliyatı geçirmiştik ama bir ay sonra ben kendimi müzakere masasında bulmuştum. Tahmin ederim Sayın Anastasiadis de bu ameliyattan bir ay sonra en geç müzakere masasına gelme niyeti varsa, tabii şu anda niyeti yok da gelme niyeti varsa inşallah masada buluşur ve bu sorunu çözmek için müzakerelerimizi devam ettiririz. Sonuca varmak mümkün mü değil mi? Onu müzakere masasına oturmadan bilemeyiz. Yalnız çok aşırı isteklerde bulunduklarını bugüne kadar söyleyebilirim. Biliyorsunuz son gerekçesi ki bana göre normal gerekçe değil. Çünkü sismik araştırma gemisi Türkiye'nin bizim adımıza Akdeniz'de sismik araştırma yapmaktadır ve geçmiş Rum liderle görüşürken gene bu araştırmalar, sismik araştırmalar olurdu ama müzakere masasından kalkılmamıştı. Bu da kendisine bunu gerekçe sayarak masadan kaçmıştır. Ve bazı şartları var. İşte Türkler gemilerini çeksinler ve bir kere daha gemilerini bu bölgeye getirmeyeceklerine dair garanti versinler. Şimdi Türkiye büyük bir devlet, bir dünya devleti, prestijli bir devlet. Şimdi Anastasiadis'in her dediğine evet diyecek bir pozisyonda olması mümkün değil. Çünkü Rum tarafı haksız. Müzakere masasından kalkan kişinin ön koşul ortaya koyması ve bu ön koşul kabul etmezse, edilmezse masaya dönmem demesi bana göre dünyanın dikkatini çekmesi ve bu bakımdan Rum tarafının uyarılması gerekmektedir. Ama maalesef dünyada izlemekte. Amerika'nın Cumhurbaşkanı yardımcısı gelip müzakerelere katkı koyacağı bir zamanda ne diyor? Rumlar bizim stratejik dostumuzdur. Yani müzakere masasında anlaşmaması için adamın eline bir silah daha veriyor. Böyle bir zihniyetle karşı karşıyayız. Onun için sizi tekrar başa gelecek olursak, sizi burada Cumhurbaşkanı'nda özellikle görmekten son derece memnunum. Hoş geldiniz diyorum. Hasan Bey'e sizleri buraya kadar getirdiği için de bir vesile olmadan gelinmiyor tabii. Hasan Bey vesile olmuştur. Ve sizleri burada ağırlamak pek ağırlayacak halimiz de yok ya, gününüz yoktur. Ama inşallah bir formül bulacak, araya sıkıştıracağız. Çok teşekkür ederim. Tekrar ayrı ayrı hepinize hoş geldiniz diyorum. Torunlar nasıldır diye sorayım ayrıca.
Sağ olun Sayın Cumhurbaşkanım. İyiler efendim, ellerinizden öpüyorlar.
Sayın Cumhurbaşkanım, çok teşekkür ediyoruz bugün bu saatinizi bize ayırarak bizi kabul ettiğiniz için. Büyükçekmece Belediye Başkanı olarak meclis üyesi arkadaşlarım, başkan yardımcısı arkadaşlarım ve eşleriyle beraber 41 kişiden oluşan Büyükçekmece delegasyonu sizleri bugün selamlamaktadır. Sizinle beraber Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin mümtaz halkını selamlamaktayız. Ve sözlerimizin başında takdir ve şükran duyduğumuz siz değerli Cumhurbaşkanımızın yeni dönemde, seçim döneminde başarıyla sandıktan tekrar çıkmanızdır. Ve sözlerimin başında yine belirteyim ki biz 24 saat yanınızda olacağız, hiç çekinmeden. Her türlü desteği vereceğiz çünkü ana vatandan yavru vatana göç eden birçok akraba grubumuz, arkadaş, dost grubumuz var. Siyasette hukukun gerektirdiği siyasi enstrümanları kullanmak her siyasetçinin hakkıdır. Biz de onları kullanacağız. Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti denince herkesin aklına eskiden rahmetli Rauf Denktaş geliyordu. Allah rahmet eylesin kurucu Cumhurbaşkanımıza. Aynı bu masada çok kendisinden görüştük. Şimdi de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti denince akla şahsınız geliyor efendim. Derviş Eroğlu geliyor.
Evet.
Ve sizi bütün dünya tanıyor. Burada Kıbrıs'taki seçimde sizin kendinizi tanıtmak diye bir sorunuz yok ama siyaset bu, her seçmen ayağına gitmesini ister siyasetçinin. Siz de herhalde bu anlamda erken bir seçim maratonunu başlattınız. Başarılar diliyoruz. Şahsım ve meclisim olarak Büyükçekmece halk olarak başarılar diliyoruz. Bu ziyaretimizi özellikle sizi ziyaret etmek üzere planladık. Esas amaç sizsiniz. İkinci hedefimiz de, amacımız da kardeş şehir olan, bizim Büyükçekmece'nin kardeş şehirleri olan İskele, Güzelyurt, Lapta ve Değirmenlik belediyelerimizle temaslarda bulunmak ve cumartesi günü de Güzelyurt Belediye'mizde, Güzelyurt kardeş şehrimizde olacağız ve Büyükçekmece Belediye Meclisi ile Güzelyurt Belediye Meclisi ortak bir toplantı yapacağız. Karşılıklı hem tecrübelerimizi aktaracağız hem de ihtiyaçlarımız, isteklerimiz, taleplerimiz nedir, neler yapabiliriz bunları tartışacağız. Daha sonra da kendi ülkemize, Büyükçekmece'ye döndüğümüz zaman da üzerimize düşen bir şey varsa onların gereğini yapacağız. Sonra İskele Belediye'mizi, sonra Lapta Belediye'mizi ve Değirmenlik Belediye'mizi de ziyaret edeceğiz. Öncelikle bu dönemde barış adına, Kıbrıs meselesinin çözümü adına çok önemli hizmetler yaptığınızı dünya, Türk kamuoyu değil, dünya kamuoyu biliyor. Biraz önce ifade ettiğiniz gibi Rumlar eğer konularında ciddi olmuş olsalardı bugüne kadar bu ciddiyetlerini resmi tavırlarıyla ortaya koymaları gerekiyordu. Annan planı ortaya atıldı. Ben şahsım olarak istemesem de, Türk halkının büyük bir kısmı istemese de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin halkı evet dedi ama Rum tarafı buna hayır diyerek yine masadan kaçmıştır. Bugün daha yeni taze ifade ettiğiniz gibi Rum lideri masadan kaçmıştır. Artık dünya kamuoyu bunu net bir gözle görmüştür. Görmek de zorundadır. Kıbrıs meselesinin ulusal düzeyde dünya kamuoyunda kabul görür bir çözüme kavuşturulması için artık dünyada bu işte söz sahibi olanların ellerini taşın altına koymak ve artık bu bir bakıma komediye son vermeleri gerekmektedir. Biz Türk kesimi olarak her türlü özveride bulunduğumuza biz şahitiz. İnşallah 2015 yılı Kuzey Kıbrıs Türk halkımızın daha mutlu olduğu bir dönem olur. Ve şimdiden kısa bir zaman kaldı 2015 yılına. 2015 yılında Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyetimizin Cumhurbaşkanı olarak şahsınıza, ailenize, eşinize ve yavru vatanın bütün halkına ve dünya halkına ve anavatan Türkiye'deki tüm halkımıza sağlıklar, mutluluklar, esenlikler ve barış dolu bir yıl diliyoruz. Bizim kültür ve sanat etkinliklerimizde kızınız Gencay Hanım'ın bizimle birlikte hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin kültürünün yaşatılmasında Kore'den Avrupa'nın en uzak yerlerine kadar bizimle beraber bu mücadeleyi vermekte olması takdire şayandır. Ben bunlara şahitim. Geçen sene, bu sene 2 ay, bir ay önce, 1,5 ay önce Kore'de yine birlikteydik. Güzel çalışmalar yaptık. Ödül de aldık orada yine. Kültürlerle toplumlar kendilerini dünya kamuoyunda ifade edebiliyorlar. Kültürde, sanatta, sporda, kültürde olmayan devletlerin, milletlerin dünya kamuoyunda tanınma noktası ve dikkatlerini üzerine çekmesi noktasından baktığın zaman çok geride kalıyor diğerlerine göre. Biz de hem yavru vatanımızın hem de ana vatanımızın dünya çapında Büyükçekmece Uluslararası Kültür ve Sanat Festivali ile tanıtımına önemli katkı sağladığımıza inanıyoruz. Çünkü Dünya Festivaller Birliği tarafından 2-3 defa üst üste dünyanın en iyi festivali ilan edilmesi bunun bir ispatıdır. Kültür ve sanatta Tüm ekibimizle beraber, arkadaşlarımızla beraber, Gence Hanım'la beraber, Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nin bu işe gönül veren diğer ekipleriyle beraber ayrıca bu biraz önce ifade ettiğiniz hizmeti de devam ettireceğiz. Bunda da emin adımlarla ilerliyoruz. Bizi bir kez daha kabul ettiğiniz için bizi bugün burada bütün arkadaşlarımızla beraber hem şahsınıza hem ailenize hem de Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne esenlikler diliyoruz, sağlıklar diliyoruz, başarılar diliyoruz.
Çok sağ olun.
Her zaman bütün ekibimizle beraber emrinizde olduğumuzu bir kez daha teyit ederek bir kez daha saygılarımı sunuyorum efendim.
Çok sağ olun. Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Büyükçekmece sizin de üzerinde gezdiğiniz, festival açılışını yaptığınız köprünün bu sefer neydi bu?
Köprünün. Kristal.
Kristalini takdim ediyoruz efendim. Bu yeni, yeni, yeni yapıldı. Çok güzel de oldu. Yurt dışında rağbet görüyor. Evet.
Evet, çok teşekkür ederim.
Bu da yine biliyorsunuz el yapımı bizim sanat merkezlerinin yapmış olduğu el yapımı Büyükçekmece'nin.
Yine köprümüz. Evet.
Evet.
Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Çok sağ olun.